Hepinize selam arkadaşlar, ben jaack ve bugün sizlerle birlikte pet sim doksan dokuzda kaldığımız yerden efsane, inanılmaz ve bombastik bir şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Pardon arkadaşlar, başlar.
Tövbe estağfirullah.
Jaack ne diyorsun be abi abla be? Uzun süreden sonra videoma hoş geldiniz. Uzun süredir yoktum diyeceğim de dostum canlı yayınlar açıyorum. Canlı yayınlarımızda da sizlere yayına gelen herkese en azından yirmi k gems ve en güçlü petlerden dağıtıyorum bedava bir şekilde. Canlı yayınlarımıza katılmak istiyorsanız bildirimleri tüm bir şekilde açın. Canlı yayını açtığımda anında haberdar olun ve sizlere bir şeyler dağıtıyoruz. Onları kazanabilin. Ya onun yanı sıra çekilişler falan da oluyor. Huge pet çekilişleri olsun, gems çekilişleri olsun. Ve dediğim gibi herkese bir şeyler veriyoruz. O yüzden bildirimleri tüm bir şekilde açın. Abone olduktan sonra dostum yanındaki bildirim butonu var ya, ona tıkla, like'ını at, yorumunu yap ve zaten de bu videoya yorum yapan üç kişiye bir sonraki videoda elli k atacağım gözünüzün önünde. Hatta ne elli k'sı, yüz k atacağım. E bunu da istiyorsanız bu videoya yüz like atın ki ben de üç kişiye yüz k gem satayım. Belki sonraki videolarda bir milyona bile çıkabilir. O yüzden hızlı bir şekilde elini ne yapıyorsun? Like'a götürüyorsun, atıyorsun, yorumunu yapıyorsun, abone de oluyorsun be dostum be abi abla be.
Hiç telaş yapma, sakin ol.
Her neyse, bütün duyurularımızı yaptığımıza göre bu videoda ne yapacağımızı zaten başlıktan görmüşsünüzdür. Bu videoda sizlere yüzde yüz hızlı bir şekilde nasıl gems kasabileceğinizi, oyunda nasıl pro olabileceğinizi göstereceğim abicim. Gerçekten çok basit ve yüzde yüz işinize yarayacak taktikler olacak. Yani sizlere göstereceğim iki adet taktik var dostlar. iki adet taktik eğer kasamazsanız ben bir şey bilmiyorum dostum. Okula giderken bile kasacaksınız. Eğer evdeyseniz kasmanız çok daha hızlı ve çok daha kolay olacak. Gerçekten inanılmaz bir video abicim. O yüzden like'ları da inanılmaz bir şekilde yapıştırırsınız. Şimdi sizlere dostlar ilk taktiği göstermeden önce son bir şey daha söylemek istiyorum. Üye olarak bana süper chat ataraktan destek olabilirsiniz. Maddi anlamda beni motive edebilirsiniz. Gerçekten, çünkü like atmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz. E, donate atarsanız veya üye olursanız da Discord'daki ayrıcalıklarımızdan yararlanıp huge pet çekilişlerine de fazladan şansla katılabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. O yüzden üye olun abicim. Şimdi ilk taktiğimiz için dostlar son yeri açmanız gerekiyor. Yani tek world'u açtıktan sonra yüz yirmi dördüncü bölgeye gelmeniz gerekiyor. İlk taktiğimiz için son yeri kesinlikle açmanız gerekiyor dostlar. İkinci göstereceğim taktik yüzde yüz inanılmaz bir şekilde sizleri kâra geçirecek. Şimdi sonuncu bölgeye gidiyoruz hızlı bir şekilde dostlar. Şimdi sonuncu bölgemize geldik dostum. Jaack burada ne yapacağız diye soracak olursanız burada yapmanız gereken şey çok basit. Envanterinize giriyorsunuz. Buradaki potion'larda dostlar damage potion'ınızı ve diamond potion ne varsa basıyorsunuz ikisini de. Damage ve diamond potion'ı kesinlikle basın. Üzerine treasure hunter'ı da basabilirsiniz ki düşürdüğünüz itemları da satın. Yani hem düşürdüğünüzü satacaksınız hem burada gerçekten güzel bir şekilde V I P'niz yoksa ki bence V I P'den daha çok kasılıyor burada. Son bölgede kasıyorsunuz elmasınızı. Enchant kısmında ise dostlar ben burada strong pet'i falan ekledim. Eğer sizin daha fazla alanınız varsa diamond ekleyebilirsiniz. Diamond yerine gidip treasure hunter falan da ekleyebilirsiniz. Düşürdüğünüz itemleri satabilirsiniz. Bunu da yapabilirsiniz. Ama ben abicim ben yirmi dört saat burada oyun kendi kendine kassın. O sırada ben de okuluma gideyim, işime gideyim istiyorsanız görmüş olduğunuz gibi diamondları takıyorsunuz. Sonra gelip bu alanda A F K bir şekilde kasılıyorsunuz abicim. Görmüş olduğunuz gibi geldiğim gibi en azından bir beş yüz diamond falan kastım. Daha on beş saniye falan oldu olmadı derken görmüş olduğunuz gibi neredeyse dakikada bir K kasıyoruz. Hatta dakikada bir K'dan fazla kasıyoruz. Yani görmüş olduğunuz gibi sizin daha güçlü petleriniz vardır veya işte charm takarsınız, bir şeyler yaparsınız. Enchantlarınızı falan bastırırsınız. Buradan diamond flag eklersiniz, ne bileyim meyveleri kullanırsınız falan.
Gerçekten inanılmaz bir şekilde diamond'ınızı kasabilirsiniz. A F K bir şekilde. Yani yirmi dört saatte en azından dostlar beş yüz K diamond kasarsınız buradan, hatta bir milyon falan bile kasabilirsiniz. Petlerinize, envanterinize göre değişir ama A F K kalacaksanız bilgisayardan, hatta itemleri falan da satarsanız bir milyonu bırakın yaklaşık beş on milyon arası kasarsınız yirmi dört saatte. Bakın bir K oldu bile zaten. Yani dediğim gibi gerçekten inanılmaz bir şekilde on milyona kadar yirmi dört saatte elmas kasabilirsiniz. Tek yapmanız gereken bilgisayarınızı açık bırakmak. Auto clicker'ı da dostlar şuraya tıklatırsınız falan. Oyundan da A F K kalıp düşmezsiniz bu sayede. Yani görmüş olduğunuz gibi iki K'yı neredeyse kastık bile. Bu şekilde A F K kalaraktan dostlar item de düşürüyoruz bir yandan. Yani inanılmaz bir şekilde, gerçekten inanılmaz bir şekilde günde en azından on milyon diamond yapabilirsiniz. Yani dediğim gibi dostlarım en azından on milyon yapıyorsunuz. Ben sizlere en az kazanacağınız miktarı söylüyorum. Dediğim gibi bunu arttırmak sizlerin elinde. Arttırmanız da zaten çok basit. Dediğim gibi diamond flag kullanırsınız, ne bileyim meyvelerinizi kullanırsınız, potionlarınızı kullanırsınız, enchantlarınızı kullanırsınız gösterdiğim şekilde ve inanılmaz güzel bir şekilde dostlar günde bir huge pet alacak şekilde burada diamond kasarsınız. Haberiniz olsun abicim. Yani dediğim gibi bir günde huge pet almayı sizlere gösterdim. A F K kalarak, bak bu A F K kalaraktı. Şimdi size göstereceğim şey gerçekten inanılmaz bir taktik abicim ki ben canlı yayınlarımda bu taktikle birlikte kasılıyorum. Yani şu görmüş olduğunuz otuz bir buçuk milyon diamond'ı ben sıfırdan kastım dostlar. Sadece al sat yaparak, trade yaparak kastım. Diyelim ki diamond'ınız var ki canlı yayında da böyle sorular geliyor bana. Diamond'ı var abi, neye yatırım yapmalıyım, ne almalıyım diye soracak olursanız kısa vadede gerçekten sizlere çok güzel kazandıracak bir şey göstereceğim. Yani beş dakikada bir milyon, bir buçuk, iki milyon arası diamond kasacağız. Evet abicim, yanlış duymadınız. beş dakikada sizlere iki milyon diamond kasmayı göstereceğim. Bunun için hızlı bir şekilde plazaya gidiyorsunuz. Selamünaleyküm dostlar, plazamıza gelmiş bulunmaktayız. Dostum Jaack burada ne yapacağız diye soracak olursanız bakın dostlarım ben sizlere huge al sat falan demeyeceğim. Gerçekten çünkü huge alıp sonrasında birkaç gün bekletip satmanız gerekiyor ki kar edesiniz. Ben sizlere gerçekten kolay bir şekilde nasıl beş dakikada kar edebileceğinizi göstereceğim. Yani bu oyunda kasılmak istiyorsanız, diamond kasmak istiyorsanız gerçekten yapmanız gereken sadece al sat ve kısa bir sürede al sat yapacaksınız. Bu da sizi gerçekten rakipleriniz çok daha fazla önüne geçirecektir. Bu gösterdiğim taktikleri kesinlikle yapın ve hızlı bir şekilde diamond'ınızı kasın ki ben dediğim gibi o şekilde kasıyorum. Hatta şöyle sizlere trade geçmişimden göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi yedi M alıyorum, sekiz M falan satıyorum bunları. Hatta sekiz buçuk M falan satıyorum. Görmüş olduğunuz gibi dostlar eklerimiz dokuz M bile olmuş. Yani hızlı bir şekilde şimdi taktiğimizi söyleyeceğim sizlere. Bakın dostlarım, tek yapmanız gereken şu görmüş olduğunuz yeni gelen ek var ya, jelek. Bunlardan alıp satıyorsunuz. Şimdi diyeceksiniz ki dostum Jaack biz bunlardan nasıl kar edeceğiz? Nasıl bir buçuk milyon iki milyon kar edeceğiz? Yapmanız gereken şey gerçekten çok basit. Mesela bu eleman dokuz nokta altıya satıyor. Rep değeri de dokuz milyon civarında gösteriyor. Buna sakın kalmayın. Gelip bu dostumuzdan da almayın. Yapmanız gereken tek şey birazcık server geze geze dostlar bunu en ucuz satandan alacaksınız. Sonra ortalama bir fiyat, mesela bu dokuz nokta altıya satıyor ya, sen dokuz nokta dört dokuz nokta beşe koyacaksın. sekizden aldığın petten bir buçuk milyon kar etmiş olacaksın. Peki nasıl ben sekiz M'lik ek bulacağım, nereden alacağım diye soracak olursanız gerçekten çok basit. Geleceksiniz abicim buraya. Terminalle geldikten sonra egg'e tıklayacaksın. Şu görmüş olduğunuz jelly egg'ten server server dolaşacaksın. En ucuza nerede varsa oradan alacaksın dostumuzu bir şekilde ve sonrasında dostum saniyesinde egg'leri satacaksın ve kar edeceksin. Dediğim gibi illa ki ucuza satan oluyor. Çünkü ben bu şekilde kastım. Sizler de zamanınızı harcayarak böyle server server dolaşaraktan dostlar görmüş olduğunuz gibi bu eleman on milyona satıyor. Az önceki dokuz nokta altıya satıyordu. Şimdi birkaç tane daha egg'e bakacağım. Ortalama fiyatını bulacağım ve sonra o düşük fiyattan alıp üzerine bir milyon kataraktan satacağım dostlar. Gerçekten inanılmaz kar etmiş olacağız.
Yani dakikada, saniyesinde, anında bir milyon kârda olmuş olacağız. Dediğim gibi dostlar, bunun için yapmanız gereken tek şey server server dolaşmak ve ucuza bulmak. E bu da dostum çok basit zaten. Siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Geliyorsunuz buraya, üzerine tıklıyorsunuz egin, sonrasında basıyorsunuz. Zaten oyun sizi götürüyor. Yani tek yapmanız gereken bu ve sonrasında inanılmaz bir şekilde diamond kasacaksınız. Emin olun bundan, deneyin ve sonucu görün dostlar. Yorumlar kısmında da belirtin bakalım kim ne kadar kar edecek. Ve görmüş olduğunuz gibi buradaki dostumuza dokuz buçuk M'e satıyor. dokuz nokta altıya satanı gördük, ona satanı gördük, dokuz buçuğa satanı gördük. Ben dokuza bulacağım inanıyorum. Hatta ne dokuzu, sekiz buçuğa falan bile bulurum açıkçası. Ve görmüş olduğunuz gibi dostlar dokuz nokta üçe satanı da bulduk. Hatta yanında beş nokta beşe satan var. Gerçi bunlar bir değişik oluyor dostlar. Şöyle almaya çalışalım. Kayıp item dedi. Bu yeni bir galiba scamleme yöntemi. Adam bunu koyuyor. Sen de zannediyorsun ki bu da beş buçuk M'den satıyor. Fakat bu görmüş olduğunuz gibi elli üç M adamlar bildiği scamlemeye çalışıyor. Sakın buna kalmayın, dikkat edin. Adamlar alım satan yapan insanları bu şekilde avlıyor. Siz kesinlikle bunlara kalmayın. Dikkatli bakın, hızlı davranacağım diye bütün gemsinizden olmayın. Bu tarz ufak tefek şeylere dikkat edin dostlar. Görmüş olduğunuz gibi yanımızdaki adam da dokuz nokta üç M'e satıyor. Bak bir de gitmiş bana trade atmış. Kesinlikle kabul etmeyin dostlar. Ve görmüş olduğunuz gibi eleman dokuz nokta üç M'e satıyor. Elemana dokuz M dedim. Eleman dokuz M'e satarsa alacağım açıkçası. Bu şekilde pazarlık yaparaktan da dokuz M'e düşürtebilirsiniz. Belki sekiz buçuğa satan vardır. Dediğim gibi tek yapmanız gereken server server dolaşmak ve ucuza bulup üzerine bir buçuk milyon beş yüz K kataraktan satmak. Bu şekilde gerçekten sonunda inanılmaz bir kar etmiş olacaksınız. Yani sizleri scamlemeye çalışanlara da kalmayın açıkçası. Onlara da dikkat edin. Adam dokuz nokta ikiye koydu dostum. dokuz nokta ikiye değil, ben onu sekiz buçuğa yine bulurum. Her neyse dostlar, görmüş olduğunuz gibi inanılmaz taktikler gösterdim size. İki taktikte, iki şekilde de bir gün içerisinde yani inanılmaz bir şekilde en azından kesin olarak bir adet huge pet alacağınız kesin. Bu taktikleri deneyin. Sonrasında kastığınız elmas miktarını yorumlara yazın. Bakalım kimler ne kadar kasmış, bunları görelim. Gerçekten sizlerin işine yarayacak inanılmaz video olduğunu düşünüyorum. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız alt taraftaki kırmızı butondan kanalıma abone olup like atıp yorum yapmayı ve videoyu da paylaşmayı unutmayın ki dostlar daha fazla video gelsin. Açıklamadan Discord adresimize de gelerekten çekilişlere katılabilirsiniz. Görüşmek üzere diyorum dostlar. Kendinize bakın. Hoşçakalın.
Back to the past and Jack, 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 Jack. Watch, watch out. Jack, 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 Jack.